Belki birlikte de yaparız. Güneşciğim, doktor hanım şimdi seninle görüşmek istiyor. Ama yalnız görüşeceksiniz, olur mu? Sadece sohbet edecek seninle. Ben de kapının önünde seni bekliyor olacağım. Endişeleneceğin, korkacağın hiçbir şey yok. Anlaştık mı? Tamam.
Sağ ol.
Teşekkürler Fırat Bey.
Sude.
Bugün hiç sesin çıkmadı, ben de bakayım dedim.
Bütçeleri inceliyordum ya. Bu arada Elif Hanım'ın yapacağı etkinliğin bütçesinin ödenmesi için Alper'e talimat verdim. Senin de bilgin olsun.
Bilgim var aslında. Ama bu ne acele Fırat? Yani genelde bütçe işlerini ben onaylardım. Hem bir fikrini planlamasını